Evet, şu anda İstanbul Üniversitesi'nin Spor Birliği'nin standındayız. Bu festival için oldukça önemli çünkü bu festivalin teması spor. Festivalin teması spor olunca da İstanbul Üniversitesi'nin Spor Birliği'nden aldığımız destekle 7-8 branşta standlar koyduk buraya. Şu anda buz hokeyi standındayız. Standımızdaki görevli ismimiz neydi?
Merhaba, ismim Kadir Orakçı.
Evet Kadir, bize basit bir şekilde bu buz hokeyini anlatır mısın? Standını anlatır mısın?
Tabii ki. Buz hokeyi, biz İstanbul Üniversitesi Buz Hokeyi Martılar takımıyız. Yaklaşık 10 yıldır İstanbul Üniversitesi'nde bu takım oluşmakta. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'ndeki bütün öğrencilere haftada 2 gün ücretsiz bir şekilde hem buz pateni hem de buz hokeyi dersi vermekteyiz.
Hı-hı.
Koçlarımızın yardımıyla birlikte Silivri Kapı Buz Pisti'nde akşam saatlerinde haftada 2 gün ders veriyoruz. Buz hokeyi pakla birlikte oynanır.
Evet.
Bu pakla birlikte oynanır.
Evet.
Bu pak sıkıştırılmış benzinden oluşur.
Bakabilir miyiz?
Sıkıştırmış mı?
Evet.
Oo, bakayım.
Buzun üstünde
Aa,
Oo, evet. Evet.
şöyle yuvarlak bir şey ve
Festivalimizin en güzel taraflarından bir tanesi bu sporların malzemelere dokunmak. Birazdan birçok farklı malzemeye dokunacağız zaten.
evet.
kesinlikle
Peki bu tahtası nasıl bir şey? Bir anlatır mısınız? Bir de ben bakmak istiyorum açıkçası.
ne tam olarak?
Tahtası,
Sopası.
Evet.
sopası.
Sopası şöyle, alüminyum, tahta
Tahtası değil, sopa tabii ki.
Bakalım ona da.
ve yarı alüminyum diye 3 sopamız vardır.
Ha, evet.
Bu alüminyum sopamızdır. Hafiftir, rahat bir şekilde olur. Ucunda bir bant çizeriz biz. Bantla sararız bunu, pakı daha rahat kavraması için.
Hı hı, anladım.
Buzun içinde de sopamız her daim yerde olur ve bu sayede ne kadar çok esnerse o kadar kaliteli bir sopa olduğu gözükür.
Hı hı. Anladım.
Hı hı.
Diğer taraftan Türkiye Buz Federasyonu'nun bize sağladığı katkılarla birlikte burada fleximiz var, sahamız.
Aha.
Aynı zamanda da kalemiz vardı.
Evet.
İsterseniz kaleye doğru gidebiliriz.
Gidelim, evet, deneyimleyelim bir.
Lütfen böyle gelin.
Evet. Hop.
Sıkıntı yok.
Sopa. Evet, geldik.
Burada kalemiz bulunmakta.
Evet. Nasıl yapacağız?
Kalemiz 1'e 2 metre enindedir.
Evet.
Aynı zamanda kalede bir kalecimiz bulunmaktadır. Bu kalecimiz bütün sahayı, kaleyi kaplamaktadır.
Evet. Evet, evet.
Burada kaleci sopamız bulunmaktadır.
Önemli. Hı hı.
Bu kaleci sopamızın eni daha büyüktür, Pakı tutabilmesi için.
Evet. Evet, evet.
Hı hı.
Diğer taraftan birçok kaleci ekipmanımız da bulunmaktadır. Kalecinin ekipmanı daha da güçlüdür normal oyuncuya göre.
Hı hı.
Buzun içinde 5+1 şekilde bir kaleci 5 tane de oyuncu olacak şekilde oynanır. 60 dakika oynanır 3 periyottan itibaren. Oyuncu değişikliği sınırsız bir şekildedir. Aynı zamanda bu 20 dakikanın içinde oyun durmaz, oyun durmazken oyuncu değişikliği yapılır.
Hmm.
Bunun haricinde buz hokeyi çok eğlenceli bir spordur. Yeri geldiğinde sert bir spordur. Ama hani herkes keyifle izler, keyifle oynar. Bu yüzden İstanbul'da da Türkiye'de de bunun gelişmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Bizden bu kadar.
Bir deneme atışı yapabilir miyiz?
Kesinlikle hemen bir deneme atışı yapalım.
Hemen deneyelim.
Siz de böyle alalım isterseniz.
Tamam. Deneyimleyelim bakalım.
Evet, sizinle deneyeceğiz.
Ben de denemek istiyorum.
Evet, Fatoş denesin.
Tamamdır, çok güzel.
Bastonumu size verebilir miyim? Evet.
Aldım bastonu.
Önce bir tutuşunu öğrenmek istiyorum.
Kesinlikle önce tutuşu göstereceğim zaten. Şimdi sopanın sol eliniz sopanın başında duracak. Bu şekilde tutmanız gerekiyor. Sağ elinizi bu şekilde tutmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ardından sopanız hep yerde olması gerekiyor. Biraz dizlerinizi kırmanız gerekiyor. Sopanız yerde ve sopayı hiç yerden kaldırmadan vurmanız gerekiyor. Yani süpürmeniz gerekiyor, ittirmeniz gerekiyor. Bu ne kadar hızlandırırsanız zaten o şut öyle güzel gider. Bu şekilde hissettiğiniz gibi ittirin. Kesinlikle bravo, çok güzel. İttirin. Bir şey diyeyim mi? Şahane bir vuruştu gerçekten.
<laughs>
Hemen bir daha deneyelim. İttirin. Bravo. İttirin. Evet. Gerçekten çok güzel.
Bravo. Çok keyifli bir spora benziyor.
Çok güzel, çok.
Kesinlikle. Buz hokeyinin kısaca özeti şudur. Buzun içinde futbol oynarken basketbol oynadığınızı düşünün.
Evet.
Hemen bir dakika geliyor sopa. Ah, burada.
Evet.
Bravo. Şahane.
Çok eğlenceli Fatoş galiba.
Evet, çok güzel gerçekten.
Hemen biraz daha buraya gelin. Biraz daha öne. Aynen. Evet. Evet.
Geliyor.
Bravo. Bravo.
Gerçekten çok eğlenceli.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz bizi böyle
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
güzel bir sporla tanıştırdığınız için.
Tekrardan sizleri bekleriz.
Teşekkürler.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
İyi günler dilerim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Şu anda rafting standındayız. İstanbul Üniversitesi'nin rafting kulübünün. Burada Gülşah bize uygulamalı şekilde gösterecek.
Evet, hoş geldiniz.
Fatoş'la beraber.
İstanbul Üniversitesi Rafting Spor Kulübüyüz. Profesyonel federatif bir kulübüz. Burada şişme botumuzu sizler için şişirdik, alana getirdik. Akarsu sporudur. Botta, sporda 4 kişi bota biner, bir kişi de yedek olur. Sakatlanma ya da herhangi bir yorgunluk durumunda. Küreğimiz, kaskımız ve can yeleğimizi getirdik. Uygulamalı olarak denetebiliyoruz.
Evet, deneyimlemek istiyoruz biz de.
Üstünüze izin verirseniz yeleği, kaskı takmak, botu oturtup size kürek çekişini göstermek isterim.
Evet, tamam. O zaman şöyle bastonumu
Tamamdır.
Aldım.
Ben de alabilirim isterseniz.
emaneten sana. Önce bir dokunmak istiyorum.
Tabii ki hemen.
Şöyle bir... Evet, içine geçiyoruz.
Uzunluğu 3,5 metre kadardır yaklaşık. İsterseniz ilk önce ekipmanı takayım.
Önce peki nasıl yapıyoruz?
Şöyle can yeleği size şey yapacağım. Mikrofonu dışarı çıkardım.
Hı hı.
Klipslerinizi takacağım. Sol kolunuzu havaya kaldırabilirsiniz. Güzel olur. Tamam.
Evet.
Diğer tarafa.
Şöyle. Can yeleğimizi takıyoruz. Olası durumda <laughs> bizi kurtaran. Değil mi hocam?
Evet, bize yardımcı olan, yüzmede su şiddetli olduğu için akarda bize daha az yorulma sağlayan, daha rahat suyun üstünde tutmayı sağlayan yüzme yardımcı yeleklerdir bunlar.
Hı hı.
Ve suya batmaz. Bunu biz oldukça sıkıştırıyoruz.
Aa.
Neredeyse nefes alamayacak şekilde ama şu anda çok sıkmıyorum karada olduğumuz için.
Hı hı.
Ama normalde sıkıyoruz çünkü herhangi bir bottan düşme anında böyle omuzlardan tutup öyle bota çekiyoruz kişileri ve bu can yeleği eğer düzgün takılmamışsa çıkabiliyor maalesef.
Hı hı. Aa, tamam.
Aynı şekilde kasklarımız var. Onları da sıkarak takıyoruz çünkü herhangi bir şekilde yani bot suya devrildiği zaman alabora şeklinde
Hı hı.
sadece suyun şiddetiyle bile bu kask bizden maalesef çıkabiliyor. O yüzden sıkı takmamız gerekiyor ama yine çok sıkıştırmayacağım şimdilik size. Suda değiliz zaten.
Evet.
Şöyle normal takacağım. Şimdi izin verirseniz bota doğru sizi yönlendireceğim.
Tabii. Şöyle.
Şöyle. Botta elimi vurduğum sese doğru aynen.
Hı hı.
Tam olarak elinizi buraya koydunuz. Buraya oturmanızı istiyorum. Ayaklarınız içeride olacak şekilde. Aynen.
Evet.
Tamam. Yönünüz sola gelecek şekilde yan oturun. Aynen. Daha da sola dönün.
Şöyle mi?
Aynen.
Şöyle mi?
Daha aynen. Biraz daha gerinize doğru, buraya doğru oturun.
Tamam.
Güzel. Şimdi arka ayağınızı, burası tombul bölümü, tombulun altından geçirmenizi rica ediyorum.
Böyle.
Aynen öyle.
Oo.
Süper. Tam olarak böyle.
Peki ters mi oluyor ya?
Evet, ters oluyor yalnız.
Ha, tamam.
Tam olarak duruşumuz bu oluyor.
Ayağımı
Ayakkabı olduğu için evet.
tabanı yukarıya bakacak şekilde ters çevirdim.
Normalde ön ayağımızda takacağımız yer var ama ayakkabıyla sığmıyor. O yüzden ön taktıramıyoruz maalesef.
Aa, tamam.
Şimdi elinize küreği vereceğim. Küreğimizin T bölümü var.
Peki.
Daha sonrasında şu an sol elinizde tuttuğumuz şaft yani gövde bölümümüz mevcut.
Hı hı.
Daha da aşağısında elinizi serbest bırakın. Ben sizi yönlendireceğim. Pala bölümümüz var. Daha geniş bir yüzey alanına sahip. Dokunarak görebilirsiniz.
Aa, evet. Hı hı.
Burasıyla su topluyoruz pala bölümüyle.
Evet.
Alt dışarıda kalan elimiz altta gövde bölümde oluyor. Biraz daha şöyle yukarıda olacak şekilde.
Hı hı.
Üst elimiz her zaman T bölümde oluyor ve içeride kalan elimiz üstte oluyor. Bota paralel olacak şekilde üst elimizi dışarı atıp alt kolumuzla arkaya doğru çekiyoruz. Üst kolumuzla öne doğru itiyoruz. Suya kürek batmadığı için şu an el yukarıda kalıyor ama normalde battığı için
Hı hı. Şu şekilde eğilmiş olacağım yani.
ama çok fazla eğilmiyoruz.
Öne doğru. Ha, dik oturmaya.
Yani şu pozisyonda hafifçe eğilip belimize kadar çekiyoruz. Aynen.
Aa, tamam. Bu hareketle suyu geride bırakarak ilerlemeye çalışıyoruz.
Yolumuza devam ediyoruz.
Ha, çok güzel ve eğlenceliymiş. Peki tehlikesi var mıdır ya da ne olabilir en fazla?
Evet, tabii ki tehlikeleri oluyor. Yani sonuçta bir doğa sporu, suyu ezberlemek diye bir şey söz konusu değil. Çünkü devamlı akar olduğu için, durgun su olmadığı için devamlı değişiyor. Taşların yerleri oynuyor. Herhangi bir şekilde ağaç dalları size devrilip üstünüze düşme ihtimali var eğer kurumuşsa yeterince ya da bir çarpma anında. Ya da ağaçlar bazen fırtınalarla ya da efendime söyleyeyim rüzgarlarla sizin yolunuza şey yapabiliyor, düşebiliyor ve bu yüzden değişen su ve su yolu dolayısıyla her nehir inişi öncesi, mesela her yarış öncesi vesaire kontrol yapılır. Uzmanlar kontrol eder, ondan sonra yarışma sağlanır. Ve dümencilerimiz oluyor, yön veriyor. Herhangi bir kaya diyelim önümüze çıkarsa biz sağından ya da solundan dümenciler sayesinde geçiyoruz. Ya da turizmde ise rehberleri sayesinde.
Geçilebiliyor.
Tehlikeli olarak şöyle kayaya oturabiliyor botlarımız bazen. Kürek hareketleriyle kurtulamadığımız zamanlar oluyor. Birisi güvenlik eğitimleri alıyoruz. Bu eğitimler de gördüğümüz eğitimler sayesinde bota tutunarak iniyor. Taşları kontrol ede ede sakin sakin. Ama yine de her ne kadar kontrollü davransak da bazen ayağımız burkulabiliyor. Su şiddetli olduğu için biz o suya direnç gösteremeyebiliyoruz, düşebiliyoruz. Hele bir de bota tutunma kısmında bir bırakma sağladıysak komple akar bizi alıp götürebilir. Yani böyle tehlikeleri var. Onun haricinde dalgalar dolayısıyla eğer iyi bir yönlendirme yapılamazsa, teknik düzgün uygulanmazsa alabora olabiliyor botlar. Ya da sert bir biçimde kayaya çarparsa çarptığı bölüm patlayıp hava kaçırabiliyor. Ama 4 bölümden yan olmak üzere, bir bölümde alttan olmak üzere toplam 5 tane bölüm içerdiği için bot ve her parça ayrı ayrı şiştiği için bir bölüm patlasa bile diğer bölümler bizi kıyıya rahatlıkla ulaştırıyor.
Anlıyorum.
Yani teknik uygulandığı sürece çok tehlikeli değil ama tabii ki yine de doğa sporu ve tehlike içeriyor.
Aslında ama tehlikeli. Ama aynı zamanda çok da eğlenceli, keyifli bir spor diyebiliriz.
Çok eğlenceli yani kesinlikle 3-4 metrelik bir dalga sizin üstünüzden geçtiğinde o kadar güzel bir şey ki bu. Ya da mesela dalgalar, bir tane dalga önden vuruyor, bir tane dalga arkadan ve bot dönüyor ya da dalganın içinde kalıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani ben şahsen su sporlarını da kendim çok seven birisi olarak yani bunu da ayrıyeten tavsiye edip öneririm yani insanlara.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Çok teşekkürler Gülşah.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten güzel bir spor.
Çok sağ olun. Umarım beğenmişsinizdir.
Çok sağ ol.
Şöyle ben ya.
Teşekkürler.